Yıkılmaz, devrilmez, bu sokak hep benim. Savaşçı doğdum, kaçamazsın, yok benim dengim. Patlar her kelime, beyninde yankılanır. Sınır tanımam, bu sahne bende kanatlanır. Gözlerimde yangın, dilimde barut. Hızım öyle sert ki zaman bile durur. Düşmanım çok ama hepsi figüran. Gerçekler acıtır, hayat seni yutar. Her adımda deprem, yer sallanır. Kural yok, benim dünyamda kan akıtılır. Ritmi duy, bu saf öfkenin sesi. Kelimelerim kurşun, hedefin ta kendisi. Yıkılmaz, devrilmez, bu sokak hep benim. Savaşçı doğdum, kaçamazsın, yok benim dengim. Patlar her kelime, beyninde yankılanır. Sınır tanımam, bu sahne bende kanatlanır. Zirvede yalnızım, korku bilmem. Düşeni ez geç, geri dönmem. Kanımda isyan, ruhumda öfke. Yoluma çıkan yanar, kaçamaz gölge. Sözlerim mühür, tarihe kazınır. Düşmanım susar, sahnemde boğulur. Adımı ezberle, bu savaş hiç bitmez. Sokak beat burada, geri çekilmez. Yıkılmaz, devrilmez, bu sokak hep benim. Savaşçı doğdum, kaçamazsın, yok benim dengim. Patlar her kelime, beyninde yankılanır. Sınır tanımam, bu sahne bende kanatlanır. Zirvede yalnızım, korku bilmem. Düşeni ez geç, geri dönmem. Kanımda isyan, ruhumda öfke. Yoluma çıkan yanar, kaçamaz gölge. Sözlerim mühür, tarihe kazınır. Düşmanım susar, sahnemde boğulur. Adımı ezberle, bu savaş hiç bitmez. Sokak beat burada, geri çekilmez. Yıkılmaz, devrilmez, bu sokak hep benim. Savaşçı doğdum, kaçamazsın, yok benim dengim. Patlar her kelime, beyninde yankılanır. Sınır tanımam, bu sahne bende kanatlanır. Yıkılmaz, devrilmez, bu sokak hep benim. Bu sokak hep benim, bu sokak hep benim. Yıkılmaz, devrilmez, bu sokak hep benim. Bu sokak hep benim, bu sokak hep benim. Zirvede yalnızım, korku bilmem. Düşeni ez geç, geri dönmem. Kanımda isyan, ruhumda öfke. Yoluma çıkan yanar, kaçamaz gölge.